Çok teşekkür ederiz efendim kıymetli alkışlarınıza. Hadi biz de iletelim karşı tarafa. Çok teşekkür ederiz. Merve Hanım Berkay Bey'e karşılığını verir.
Merhabalar.
Beyefendiciğim merhaba. Hanımefendiciğim merhaba. Çok zarifsiniz.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Sizleri gördüm, daha iyi oldum. İlk tecrübenizmiş ikinizin de. İlk defa bir yarışma programına katılıyormuşsunuz.
Evet.
Bizi tercih etmişsiniz. Bu zaten verebileceğiniz en güzel hediye. Biz de inşallah layık olduğu şekliyle ağırlayacağız sizi. Beyefendi maşallah omuzlar harika.
<laughs> Teşekkür ederim.
Göz dolduran bir yapınız var.
<laughs> Teşekkürler.
Bu konulara da ilginiz varmış. O zaman biliyorsunuz yarışmaya katıldığınız zaman adetten önden bir kendinizi tanıtacaksınız.
Evet, öyle.
Acaba şöyle bir adres göstersem.
Tabii. Tabii. Ben Tuğrul Berkay Ulçay, 22 yaşındayım. Bilgisayar mühendisi son sınıf öğrencisiyim.
Maşallah.
Şimdiden eğlenceli ve güzel bir yarışma olmasını diliyorum. Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz, çok teşekkür ederiz. Türlü uğraşlarınız da var. Son sınıf öğrencisiniz, önemli de bir bölüm.
Evet.
Zannediyorum ki öğrendiğim kadarıyla cehaletime verin. Son senesinde biraz daha zorlu oluyormuş her şey, öyle mi?
Estağfurullah. Ya evet, değişiyor aslında ama benim programıma bakarsak biraz daha yoğun.
Değişiyor mu?
Son sene biraz daha yoğunum ben, evet.
O arada bize de vakit ayırdınız, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ama bazı ortak uğraşlarımız varmış sizinle. Dikkatimi çekti. Mesela kamp yapmayı seviyormuşsunuz siz de.
Öyle mi? Ha evet, evet.
Daha güzeli kamp yapmayı çok insan sever de tahta oymacılığıyla ilgileniyormuşsunuz.
Hı hı. Evet.
Ne kadar zamandır?
Ne kadar zamandır? Yani bir iki senedir amatörce uğraşıyorum.
Çok güzel.
Evde biraz kendimizi keserek, yararak artık öğrendik. İnşallah bir daha olmayız.
Aynen ben de öyle, ben de öyle.
Evet, evet.
Benim en büyük sıkıntım efendim tam kendimi verecektim o sanata, o zanaata ki baş parmağımda küçük bir arıza çıktı.
Hı hı. Geçmiş olsun.
Bütün mevzu da baş parmağıyla ilgili.
Aa, evet, o baş parmakla vermek gerek.
Siz böyle eserler falan yarattınız mı şimdiye kadar?
Bir lale şey yaptım, lale oydum.
Sağa sola hediyeler.
Kız arkadaşıma doğum Sevgililer Günü için sanırım. Tam hatırlayamadım şu an.
Çok güzelmiş.
Bir de ufak bir ayı şeyi yaptım. Ayı oydum. Ufak.
Siz estetik çalışıyorsunuz. Ben daha kaşık falan öyle şeyler oyuyorum ancak.
<laughs>
Tamam efendim, konuşuruz.
Tamam, pekala.
Detaylandırırız. Belki küçük küçük ipuçları alırız birbirimizden.
Tamam, anlaştık.
Şimdi müsaadenizle rakibinizi bir tanıyalım. Hanımefendi merhaba.
Merhaba.
Acaba sizi kim gönderdi buraya? İlla ki birisi ön ayak oldu gibi geliyor.
Evet, eşim ısrar etti.
Demek ki ekran başında şahaneliklere imza atıyorsunuz.
<laughs> Birlikte atıyoruz.
Biraz, biraz hadi anlatın kendinizi şu tarafa doğru bakarak.
<laughs> Evet, ben Merve Kanat, 35 yaşındayım. Özel bir şirkette tasarımcı olarak çalışıyorum. 1,5 yaşında Alp adında bir oğlum var.
Öperiz buradan gözlerinden.
Son zamanlarda tüm boş vakitlerimi onunla geçiriyorum.
Tahmin ederiz efendim, tahmin ederiz.
Evet. <laughs> Onun dışında da fırsat buldukça eşimle yeni yerler gezmeye çalışıyoruz. Yeni lezzetler keşfetmeye çalışıyoruz.
Böyle geçiyor günlerimiz.
Böyle kelimelerin kökenine, etimolojisine dair küçük uğraşlar da yapar mısınız? Araştırmayı sever misiniz daha doğrusu?
Evet, evet, okumayı, dinlemeyi severim o konuda.
Galiba o da böyle bir Yeşilçam hayranlığından, tutkusundan mı kaynaklanıyor?
Evet, çocuk yaştan itibaren bir Yeşilçam filmlerine karşı ilgim var.
Eski filmleri seviyormuşsunuz. Hı hı.
Fazla izlerim. Yani çoğunu da ezbere bilirim diyebilirim.
Replikleri filan.
Evet, aynen.
İster istemez orada kullanılan naftalinli kelimeleri de.
Evet, sanırım oradan geliyor diye düşünüyorum ilgim.
Hadi bakalım.
Evet.
Yani sizinle de ortak uğraşlarımız varmış.
<laughs> Doğrudur.
Onu anlıyorum efendim. Demek ki yani o naftalinli kelimeler filan gelirse rahat edebileceğiniz şeyler olabilir aralarında.
İnşallah, <laughs> evet.
Hadi hayırlısı. Güzel bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. O doğrultuda başlıyorum. Hiç de vakit kaybetmeye gerek yok. Hemen şu harf tablosunu bir gözlerinizin önüne sereyim. Hı. A kendisini gösterir. Biliyorsunuz her birinin içerisinde 6 tane soru var. Hangisiyle haşır neşir olacağımızı da zar belirliyor. Bu zar A'nın zarı, yani Alp'in zarı olsun.
Evet.
1,5 yaşındaki oğlunuzun uğruyla başlatın bakalım. Çok teşekkür ederim. A harfinden size 2 puanlık bir soru okurum. İlk satır alışma satırıdır. Hızlıca okuyorum. SPORTİF FANİLA. A. Olsa olsa atlettir o.
Atlet.
2 puan kazandırır size. Yerleşti yerine. Hemen B harfine geçtim. B harfinin zarı içinde Sayın Berkay Bey'den. İsminin baş harfi sonuç itibariyle yardım talep ettim. İşte 3 puanlık bir soru. 2 kelimeden oluşuyor. Belgeselleri sever misiniz? Şu hayvanlı belgeselleri.
Bir.
Oraların yıldızlarından biri. Buyurun. Ufak boyuna rağmen arıların iğnesine, aslanın pençesine dayanan bir hayvancağızdır. B.
Bal porsu.
Kesinlikle doğru. <laughs> Berkay Bey demek ki hayranlarımdan biri. Ben de hayranım kendisine. Buyurun buyurun, C harfi. Göstersin kendisini. Döndürelim zarını. C harfinden 2 puanlık soru yine. Hızlıca okuyorum. Coğrafya bilgisi ister. Arap Birliği ve Afrika'nın en büyük ülkesidir. C. Bir daha.
Cezayir.
Oldu bu iş. 2 puanı kenara koydunuz. Küçücük bir önerim olsun mu? Sürat felakettir.
Evet.
<laughs> C'yi bekleyiniz.
<laughs>
Hatta C'den sonra böyle bir çeyrek nefes diyoruz. Güzel bir formül o. Buyurun efendim, bu seferki Ç harfi. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Ç harfinden 4 puanlık bir soru getirdi. Aslına bakarsanız söz dizisi değil de söz öbeği diyoruz böyle şeylere. Kendi başlarına pek bir anlamları yok. Yan yana geldiklerinde şu anlama bürünüyorlar. Ufak ve sevimli. Ç. Yani laga luga gibi bir şey. Anlatabildim mi? Tek başına hiçbir anlamı yok. Yan yana geldiği zaman bir anlama bürünüyor.
Çıtı pıtı.
Çıtı pıtı olur, 4 puan kazandırır. Güzel, hiç uğraşmadınız. Bir nefes aldınız, 9 puanı yakaladınız. Arada 7 puan gibi bir fark var. 2 zar demek bu. Hadi birini halledelim. Buyurun.
Diyor ki 3 puan kazandırırım. Olur, alalım. Demiş ki ortak bir amaç için kurulmuş yasal topluluk cemiyet de.
Dernek.
Hızlı başlıyorsunuz neyse ki. Ulaşıyorsunuz da sonuca. 5 oldu. 5'e 9. E var, F var. Sonrasında zarlar biraz daha yükselecek. Hatta buralarda bile 4'lere 5'lere ulaşıyoruz bazen. 4 değilmiş, 3'müş. Hemen okuyalım. Diyor ki uzun süre kullanılmaktan iyice yıpranmış, bakımsız kalmış. E.
Eski.
Eski olmaz. İki kelime. Eskiye benzer bir şey daha lazım. Şu çıtı pıtı gibi hani birbirine benzer şeyler olsun.
Eski püskü.
Eski püskü olur. 5'i 8'e çevirin. Berkay Bey de hazırdı, haberiniz olsun. Muhteşem omuzlarını ve de fazlalarını koymuştu yani butonun üzerine.
Evet.
Aradaki puan farkını 1'e düşürdünüz ama. Aşağı inerken belki önder bile değişir. F harfinden 4 puanlık bir soru, hemen okurum onu. Demiş ki işaret bayrağı. F, F, F burası.
Flama.
Flama kesinlikle doğru. Ben size karışmıyorum. Her yiğidin kendine göre bir buton basışı var. <laughs> Ama tekrar ediyorum, erken başlıyorsunuz.
Panik.
Bak erken başladığınız zaman araya girmeyi öğrendi Berkay Bey, haberiniz olsun.
Araya. Evet.
Durum 13'e 8 efendim. Dönüyor zarlar. G harfinden 4 puanlık bir soru. Okurum onu. Demiş ki müjde alan kişiye söylenen kutlama sözüdür. G. Nedir?
Gözün aydın.
Gözün aydın, çok güzel oldu. 4 puanı hemen peteğe gönderdi. Ara biraz açılıyor gibiydi. 1 puana düşürdünüz maşallah. Haydi H harfi. Hızlısınız. Ayak uydurmaya çalışacağım efendim. 4 puan değerinde H harfiyle başlayan cevabıyla şu soruyu okuyuvereyim. Suni teneffüs. H. Onun daha romantik bir ismi var. Suni teneffüsün. Ben onu suni teneffüs yapacağım. Ben ona H nokta nokta vereceğim.
Hayat öpücüğü.
Hayat öpücüğü 4 puan değerinde. Garip tabirler o yüzden akılda kalıyor efendim, kullanımı azalsa bile. İlk muallak peteğe ulaştık. I mı İ mi şimdi öğreneceğiz. Berkay Bey çözsün o düğümü. Teşekkür ederim. 3 puan geldiğine göre İ harfiyle başlayan cevabıyla şu soruyu okurum. Demiş ki yetişkinlerde 6-7 metre uzunlukta olan bir organ. İ. İki kelime. Hop dediler.
İnce bağırsak.
3 puanı kenara koydular. Bu 13 size yaramadı Berkay Hocam. Şu 13'ün uğursuzluğundan kendimizi kurtarmanın zamanı.
Evet.
20 olmadan karşı taraf siz şu 13'ten kurtulun. Mesela 4 puan değerinde bir soruyla okuyalım. Diyor ki Köln suyu. K. Yaygın kullandığımız bir ne diyelim?
Kolonya.
İşte o kadar. Açıklamaya gerek yok. Ben o işi hallederim diye cevabı yapıştırdılar. Tebrik ediyorum hocam. Sizi yarışmanın tam ortasına davet ediyorum. L harfiyle birlikte yarışmacılarımdan bir tanesi 20'yi bulacak, hatta ilerisine geçecek. 5 puan değerinde bir soru. Okuyalım.
Söylenen sözler, verilen vaatler, konuşulan planlar için gerçekleşmemek. L. İki kelime. Mek, mak diye de bitiyor. Nerede o verdiğin sözler? Anlattın, anlattın, hepsi lafta kalmak 5 puan değerinde.
Lafta kalmak.
Çok iyisiniz. Vallahi yüzünüz burada diye söylemiyorum. İkiniz de çok sağlam yarışmacılarsınız. Genellikle bunların harf sayısını görürüz. Başından bir hece, sonundan bir hece veririz de öyle ulaşırız puanlara. Hiç ihtiyaç duymadınız her ikiniz de. Tebrik eder, hemen yoluma devam ederim. Buyurun M harfi. M harfinden 4 puanlık soru. Gelsin bakalım. Korkumuz yok. Demiş ki Afrika'ya özgü koloniler halinde yaşayan minyon bir hayvancağız. M. Küçük bir hayvan.
Mirket.
Mirket miydi onların ismi? Giriyorlar çıkıyorlar deliklere. Evet, sempatik şeyler. 28'e 17 oldu, daha fazla olmasın bence. 30'u görmeden 20'yi görelim hocam. Buyurun, sizi N harfini şöyle bir sünnetlemeye davet ediyorum. N harfinden de oh maşallah elinizin uğruyla birlikte 6 puanlık bir soru geliyor. Hadi halledelim bunu. Demiş ki uzaydaki dev toz ve gaz bulutu, bulutsu ne?
Nebula.
Bak canım. Tebrikler hocam, tebrikler. Biraz uğraştırır diye hesap ettiğimiz bir soruydu. Hatta Avengers'taki Nebula'ya kadar götürecektim ben mevzuyu ama hiç ihtiyaç duymadınız. Dönsün. O musun Ö müsün? 5 puan değerindesin. Demek ki Ö harfiyle başlıyorsun. Sonunda ekler de var yalnız. Ücreti karşı taraftan alınan telefon görüşmeleri veya kargo gönderimleri. Ö, Ö, Ö burası.
Ödemeli.
Ödemeli. Kesinlikle doğru cevap. Bu sefer kendiniz de gördünüz.
Evet.
Erken basmanın sıkıntısını. F var, R var. Beraberliği yakaladılar. En sevdiğim şey beraberlikleri, eşitlikleri bozmak. Dönsün. 30'u göreceğiz bu soruyla birlikte. 3 puan değerindeymiş efendim. Hızlıca okuyorum. Demiş ki kelime anlamı torbacık, cepçik. P. Fransızca kökenli bir kelime.
Poşet.
Olsa olsa poşettir dediler. 30'un üzerine çıkarttılar. Çok güzel oldu ama daha ikinci satırı bitiremedik. Gelsin gelsin. R harfiyle birlikte bence iki yarışmacıyı da 30 puanın üstünde puanlarla. Hadi gelsin 4 puanlık soru. Son satıra uğurlarız. Tam ve kesirli sayıların ortak adıdır. R. Nedir?
Rakam.
Rakam mı? Rakam değil, iki kelime. İlki zaten batı kökenli. Çözersiniz bunu. Yani böyle şey.
Reel sayı.
Reel de değildi.
Rasyonel.
Rasyonel kesinlikle doğru.
32'ye 31 oldu. Şu çekişmeye bakın ya. Her zaman karşımıza çıkmıyor böylesi. Keyiften dört köşeyim açıkça söyleyeyim. Son satırın ilk sorusu. Artık böyle 5'ler 6'lar daha çok çıkacak karşımıza. S harfinden geliyor 4 puanlık bir soru. İki kelimeden oluşur efendim. Kültürümüzde yeri vardır. Şanlıurfa'ya özgü sazlı sözlü eğlence. S, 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 S.
Sıra gecesi.
Sıra gecesi 4 puan değerinde. İki yarışmacım da cevabı haizdi. Hızlı olan taraf Merve Hanım oldu. Şimdi Ş harfi bakalım kimin yüzüne gülecek. Dönüyor. Dönüyor. 5 puanlık soru getiriyor. Yine batı kökenli bir kelime, aradığımız kelime. Ama efendim çok uzun yıllardır kullanılıyor dilimizde. Yani öyle yabancı bir tarafı kalmamış. Sıralı yapılan yarışma dizisi Ş. Nereden alıyor ismini? Kazanana verilen unvandan. Hop!
Şampiyona.
Şampiyona 5 puan değerinde. Tekrar yakaladık <laughs> eşitliği efendim. 36'ya 36. O eşitliği bozarken zannediyorum 40'ı görürüz biz. Evet, yüz yuvarlak, toz toparlak bir 40 olacak. T harfinden geliyor, iki kelimeden oluşuyor efendim. Okuyalım. Demiş ki beklenenin aksi yönde gelişmek. T. Bence bunu çözersiniz. İki kelime olduğunu unutmayın. Daha güzelini söyleyeyim. İşler. Beklenenin aksi yönde gelişmek.
Ters tepmek.
Tepmek mi diyelim?
Ters gitmek.
Bir daha.
Ters gitmek.
Vallahi yakaladınız. 40'a 36, elimde de 4 tane soru kaldı. U mu Ü mü? Bu da bizim son muallak peteğimizdir. Dönüyor efendim. Dönüyor. 4 puanlık bir soru getiriyor. Yani U harfiyle başlıyormuş cevabımız. Sonuna da aldığı ekiyle birlikte çok kalabalık değil. 6-7 harf. Beceriklilik, el uzluğu, maharet, U. Burası.
Uzmanlık.
Uzmanlık mı? Ah. Bir daha denersiniz siz bunu. Yakaladı.
Düşüneyim biraz.
Düşünün, düşünün, düşünün. Ben sakince sayacağım size. Mahir bir insan. U1. Eki buldunuz.
Ustalık.
Ustalık daha güzel ve 40'a 40 yapar. Ne güzel oldu, ne güzel oldu. Aman yarabbi, yani final gibi böyle. Hatta hafta finalindeki <laughs> şampiyonlar gibi yarışıyorsunuz. V kaldı, Y kaldı, Z kaldı efendim. Dönsün. Neymiş? 5 puan değerindeymiş. Hızlıca okurum. Havası alınmış. V Fransızca.
Vakumlu.
Vakum ya da vakumlu. 5 puan değerinde. 45'e 40 oldu. Şimdi Y ardından Z. Son iki soru efendim. Dönüyor. Sizin olmalı Berkay Hocam. Sizin olmalı. Oo, tam da lazım olan geldi yani. 5 puan değerinde iki kelimeden oluşuyor. Çok kolay değil ama. Kalıplaşmış bir tabir. Dilimizde yer ediyor. Güncel Türkçe'ye de yaygın kullanılıyor. Dedik ki bir konuda amaca ulaşmak için yapılması gerekenler daha güzeli rota Y.
Yol haritası.
Hocam Vallahi bravo. Bu kadar kolay olacağını açıkça söyleyeyim tahmin etmemiştim. Şimdi kazananı belirleyecek olan soru.
Evet.
Sonuna denk geldi. Öyle yarıştınız da ondan. <laughs> Hadi bakalım dönüyor. Z harfinden huzurlarınıza 6 puanlık bir soru geliyor. Fena halde eski bir kelime. Siz seviyordunuz değil mi eski kelimeleri? Dur bakalım bu dağarcığınıza uğramış mı?
Evet. <laughs>
Hor görülme, aşağılanma. Z. Ta bizim zamanımızda 90'lardaki bir pop şarkısı geliyor aklıma. O kelimeyi, bu kelimeyi oradan öğrenmiştim de şimdi şarkıyı söyleyeni de unuttum. Çünkü kafiyeye uygun bir kelimedir. Çok yaygın kullanılmamasına rağmen. O kafiyeden bahsedebilirim. Şu 6'yı önce bir 5'e indireyim. 6 harfli olduğunu bir görün. Pek bir şey ifade etmeyecek size. Nasıl bitiyor ondan da bahsedeyim. Zimmet der gibi. Hı.
Hor görünme aşağılama. Siyet.
Demiştim yani böyle kafiyeli, kafiyeye uygun. Z1, Z2, hor görülme, aşağılanma. Z3. Yaktım kırmızıyı söndürdüm. Hop.
Zillet mi?
Ne mi?
Zillet.
Müthiş bir yarışmacı kaybettik ama size de ilginç bir kelime kazandırdık. Bence bu zilleti bir daha hayatta unutmazsınız.
Evet. Evet, evet.
Hocam muhteşem yarıştınız. Hakikaten öyle.
Teşekkürler.
Vaktiniz olursa buralardayız biz. Siz çünkü artık hevesi kursağında kalanların en üstündesiniz.
<laughs> Evet.
Bizim de hevesimizi kursağımızda bıraktınız. Belki tedavisi şöyle yapılabilir. Daha kuvvetli bir alkışla. Güzel günlerde okuyun.
Çok teşekkür ederim.
Tekrar karşılaşacağımız günü dört gözle bekliyorum. Hanımefendi tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Hakikaten şu noktadan itibaren bölümü kazanmasanız da olur. <laughs> Öyle bir performans sergilediniz ki. Ama yine şimdi biraz nefeslenelim.
Evet.
Ben size bir rakip bulacağım. Finalde tekrar bir araya geleceğiz. Ama ondan önce hak ettiğinizi duyun siz de.